Zaten biliyorsunuz sohbetin başına söyledim. Bir haftadır hasta yatağımda yatıyorum. Allah biliyor. Yani inanın bugüne kadar, şu zamana kadar konuşmaya takatim yoktu. Bu değil mi? Cuma namazı bile ya oturarak kılmak zorunda kaldım yarısından sonra. Yani evin içinde yürürken bile sendeliyordum. Ama e, o yüzden bazı şeyleri konuşamadım. Dün de Cübbeli Hoca'nın sohbeti vardı. Ona da gidecektim. Gidemedim. Dün e, sohbeti dinleyen arkadaşlar zaten biliyordur Cübbeli Ahmet Hoca'nın e, dün bir mevzu açtı. E, sohbetin arasında böyle bir yanmaz kefen muhabbeti oldu. Geçen hafta bakın bu muhabbet Cübbeli Hoca bu sohbeti yapmadan önce bana geçen hafta bir yanmaz kefen mesajı geldi arkadaşlar. Bana işte sen ve Cübbeli yanmaz kefen işte göreceksiniz gibi mesaj geldi. Bak bu mevzu ortaya çıkmadan önce. Cübbeli Ahmet Hoca ne dedi? Bu FETÖ demiş ki şu yanmaz kefen mevzusunu patlatalım. Patlat, bak haber yayınlanmadan önce bana da mesaj geldi. Sen ve Cübbeli yanmaz kefen, böyle tam mesajı şey hatırlamıyorum. Çünkü kafam yerinde değil, hastayım, gözüm bir şey görmüyor. Ama yanmaz kefeni gördüm. Bana ve Cübbeli Hoca'ya orada bir hakaret bilmem ne görürsünüz gibi şeyler yazı gördüm arkadaşım. Zaten ben artık, artık uğraşamıyorum. Kafam almıyor. Mesajları sildirip engellettiriyorum öylelerini. Uğraşamıyorum diyorum. Silin engelle ne yapacağım? Silin engelle ne yapalım? Dava açıyorsun, davadan bir şey çıkmıyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar Cübbeli Ahmet Hoca bugün yaklaşık kırk beş dakika sürdü o şey, o mevzu. Dinledim hepsini. Allah razı olsun Cübbeli hocamızdan da. Amin. Amin. Şimdi Şırnak'ta bir üniversitede yaklaşık üç yüz tane FETÖ'cü, yarısı da FETÖ tarafından tehdit edilmiş. İşte öğretmenler, öğrenciler, rektörler bilmem bayağı bir adam varmış. Bunlar kendi yazışmaları ifşa oldu. Bu videoda o şeyde ekran görüntülerine yazışma ifşa oldu. Dün o Cübbe, bak Cübbeli Hoca'nın sohbetini izle, mutlaka izlesin. Sabah attı. kırk beş dakika sonra arkadaşlar. Allah rızası için bak Allah'ın adını verdim izleyin. Nelerle uğraşıyoruz? Bak iyi anlayın buraları. Nelerle uğraşıyoruz? Cübbeli Ahmet Hoca'yı resmen resmen adamlar öldürmek için resmen öldürmek için adamlar kumpas hazırlıyor. Hazırlamışlar hatta. Hazırlamışlar. Peki ne geçiyor videolarda arkadaşlar? İşte küçükken FETÖ'den bahsediyorlar. Bunun işte başını ezmedi. İşte belki düzelir adam olur gibi bir şey paylaşmışlar. Ama bu işte adam olmadı. İşte zaten İsmail de bunu sevmiyor. İşte İsmail Ağa'nın başındakiler de bunu sevmiyor. İşte Cübbeli Hoca küfürler, ben orayı söylemiyorum. Cübbeli Hoca oraları söyledi. Ben söyleme, söyleyemiyorum. Çünkü Cübbeli Hoca resmen hakaret, küfür ediyorlar yani. Ben onları söyleyemiyorum. Olmadık hakaret.
İşte efendime söyleyeyim işte korumalarla geziyor. İşte şeker ilaçlarla geziyor. Doktorlarla geziyor. İşte bir şey yapamıyoruz. İşte biri çıksa da şunun diyor insülin ilacına bir şey katsa da diyor zehirlesek tövbe aşağı geberse gitse. Geberse gitse ya. İşte niye bu kadar işler buraya geldi? Bizim önümüze çok engel oluyor. Şunun diyor yanmaz kefen videosunu patlatsak mı? Öteki diyor ki işte bu yanmaz kefen mevzusu çok eski mevzu. Olsun diyor, buna böyle bir kısa bir şey yapalım diyor. Altına ekleme çıkarma yaparız. Sağdan soldan bilmem ne paylaşırız. Patlar gider. Bu cübbelinin diyor bizle uğraştığı mevzu unutulur gitsin. Bak sırf bizimle uğraşması unutulsun diye Cübbeli Hoca'ya yanmaz kefen mevzusunu tekrardan patlasın. Biz bundan altı sene önce bu mevzuyla alakalı bir konuşma yaptık. Cübbeli Hoca'na dedik bu mevzuyla alakalı, yanmaz kefenle alakalı. Zaten cebine bir kuruş zaten kendisi girme dedi. Yanmaz kefen diye bir şey yok arkadaşlar. Bazen hakikaten bizim tanıdıklarından böyle saçma sapan konuşuyor. Yanmaz kefen diye bir şey yok. Mevzuyu iyi anlayın. Bunu Allah dostlarından biri eski zamanda yapmış. Kefen, o zaman yaptığı şey kefen mi? Ceylan derisi mi ne bir şey yazmış. Tam mevzuyu unuttum eski mevzu olduğu için. Allah Celle Celaluhu isimlerinden, zikirlerden birkaç bir şey yazmış. Demiş ki bunu kefen olarak yapın. Ya sahabeler demiyor muydu? Ya Resulallah cübbeni ver işte babam münafık bilmem ne işte şu amcam şöyle gavur müşrik. Cübbeni ver de bir belki Allah affeder gibi ya da azabı hafif olsun. Cübbene şuna kefen yapalım demiyorlar mıydı arkadaşlar? E diyorlardı bak. Niye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bereketinden sebep. Peki o yanmaz kefen dedikleri şeyde ne vardı arkadaşlar? Allah Celle Celaluhu'nun isimleri vardı, zikirler vardı. Ya muhafaza etsin. Belki kurtarır. Ya adam bozuksa istiyorsan kardeşim adamı Kur'an'la kefenle. İyi anla burayı. Bir adam bozuksa istiyorsan karbon fiberle sar. Fark eder mi? Fark etmez. Adam zaten yanacaksa yanar ama itikadı sağlamsa belki azabını hafifletir. Ya yanmaz diye bir şey var mı ya? Allah Celle Celaluhu'nun ateşine dayanabilecek bir güç, kuvvet, kudret var mı? Vallahi yok. Ateşi yaratan Allah Celle Celaluhu. Sen ne konuşuyorsun? Kabirdeki ateş dünyadaki ateşin yetmiş kat daha fazlası. Sen ne konuşuyorsun? Hangi yanmaz kefenden bahsediyorsun? O kefendeki maksat sadece şuydu. Kabir azabını hafifletsin niyetiyle. Ama gerçi biliyorsunuz bir kısım var. Oralara nokta nokta diyorum ben onlara artık. Ne anlarsa anlasınlar. Şahsıma bile ya. Yani A'yı B, B'yi C, C'yi D söylemediğim şey alakasız yerlere çevirme işleri. Aman ya Rabbi. Meşhur. Peki mevzu tamamlayalım. Bu nokta noktalar Cübbeli Hoca'nın bu yanmaz kefen şeyini tekrardan gündeme getirip diyorlar ki aynen şöyle geçiyor. Ocak ayında bunu gebertiyoruz. Evet. Ocak ayında tövbe aşağı ve kella. Cübbeli diyor geberteceğiz Ocak ayında, Ocak ayı görmeyecek diyor yani. Tabii Cübbeli Hoca'yı suikast planı aynen bu şekilde ilerliyor. Yani bunlara kalsa Cübbeli Hoca'nın cenazesi Ocak ayında kılınacak. Allah bunları beter etsin ha.
Ondan sonra işte yani Mahmud Efendi Hazretlerimiz yaklaşık otuz beş kırk sene önce ne dedi? Korkarım dedi Ahmet seni zehirleyecekler. Bak iyi anlayın buraları. Efendi Hazretleri'nin himmeti bereketi acayiptir. Rabbim Celle Celle Cübbeli hocamızı korusun amin. Muhafaza eylesin amin. Oradaki rektör, Şırnak'taki üniversitedeki rektör diyor ki FETÖ'nün direkt FETÖ'nün <laughs> baş, <coughs> baş adamlarına. Diyor ki Ocak'ta diyor şundan kurtulalım. Ocak ayında diyor gerekeni yapalım artık. Zaten diyor bunu İsmail Han'ın başındakiler de sevmiyor. Ama ne diyormuş biliyor musun ya? Benim diyor hanım diyor bunun sohbetlerini dinliyor diyor ya. Bak ikisi de diyor. O diyor ki benim hanım da dinliyor diyor. O diyor ki benim hanım da dinliyor. Sonra diyor ki ya diyor bir ara ben de baktım ben de dinledim diyor. Adam diyor adam virüs gibi diyor ya. Herkes dinliyor diyor. Rabbim Celle Celle bunlara öyle bir Cübbeli Hoca aşkı versin ki bunların sohbet dinlemeden yatırmasın abi. Ya Rabbim Celle Celle bunlara öyle Cübbeli Hoca muhabbeti versin ki Cübbeli Hoca'nın sohbetine gitmeden yatamasınlar abi. Öyle dua edeyim inşallah. Rabbim ehl-i sünnet ne kadar hoca varsa tuzak kurmak isteyenleri kahru mahvu perişan eylesin abi. Bizden gibi gözüken şeytanlar, bizden gibi gözüken beş para etmezler. Ey gidi hey, işe yaramazlar. İşleri güçleri fitne, fesat, fücur. Cübbeli hocamız, bak ben hep söylüyorum kardeşim, ben otuz iki senedir Cübbeli hocayı takip eden, seven, sohbetlerine giden, konuşan, muhabbet eden, seven, hürmet eden biriyim. Ben Allah için, ben Allah biliyor bak kalbim buna şeydir. Bir yanlış bir şey olsa Allah için bana cevap verir. Ben ona reddi yapmaz mıyım arkadaşlar? Heh. E niye ben şimdi, ben birkaç tane ehl-i sünnet bilinen adama da reddi yaptım. Bak ehl-i sünnet hoca demedim ha. Ehl-i sünnet bilinen adama dedim. Yaptım. Herkesin o falan filan dedi adamlara ben acayip reddiyeler yaptım. E onlara niye yaptım arkadaşlar? Hak neyse o kardeşim ha. Hak neyse o. iki iki daha dört. Ocak ayında Cübbeli Hoca'nın cenazesini kılmak isteyen Rabbim Celle Celaluhu aynı ayda hepsini onların cenazesini kılalım amin. He, ben de öyle dua ederim sana işte.